Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arşivimde bulunan farklı zaman dilimlerinde çekilmiş doğa, manzara ve insan fotoğraflarından bazılarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Fotoğrafların tamamına yakını kendi arşivimden olmakla birlikte alıntı yapılan fotoğraflar için kaynak gösterilmiştir. Doğa ve manzara fotoğrafları aynı noktada farklı zamanlarda, insan fotoğrafları ise farklı zaman dilimlerinde ve genellikle farklı yerlerde çekilmiştir. Keyifli seyirler diliyorum.
Good morning. Morning. Wow, we have lots of angels. I
Dağlar var ya bu dağlar. Dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Öğretmen Lojmanı, Bencik İlköğretim Okulu Yatağan. İkizce, Ordu. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Melek. Milas Yatağan Karayolu, Tuzabat Mevki. Bodrum. Hasankeyf, Batman. Malatya Saat Kulesi. Mumcular Barajı, Bodrum. Truva Atı, Troya Antik Kenti Çanakkale. Akarca Mevki, Bahçeyakası Mahallesi, Bodrum. Tuzlu Kahve, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Kerem. Bencik Mahallesi, Yatağan.
Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi, Menteşe. Kemaliye, Erzincan. Bozüyük Mahallesi, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü Yılmaz. Yeni Camii, Bencik Mahallesi, Yatağan. Van Gölü, Ahlat Bitlis. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü Nizamettin. Hatip Deresi, Bencik Mahallesi, Yatağan. Akarca Mevki, Bahçeyatası Mahallesi, Bodrum. Kızkumu Plajı, Marmaris. Tütün dizme işlemi, Bencik Mahallesi, Yatağan. Aplangeç, Bozüyük Mahallesi, Yatağan. Belen Kahvesi, Çaybükü Mahallesi, Menteşe. Bencik Mahallesi, Yatağan. Bodrum Kalesi. Çömlekçi Mahallesi Sağlık Evi, Bodrum. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Namesi. Tarihi Bilgi Evleri, Ödemiş. On Gözlü Köprü, Diyarbakır. Sokak Çeşmesi, Gökçeler Mahallesi, Milas. İkizce, Ordu. Kuşçular Küme Evleri, Bencik Mahallesi, Yatağan. Göktepe yangını öncesi ve sonrası, Gökçukur Yaylası, Kavaklıdere. Belen Kahvesi, Çaybükü Mahallesi, Menteşe.
Bencik Mahallesi, Yatağan. Yediler Manastırı, Gölyaka Mahallesi Milas. Susarlıcı, Çamlık Mahallesi Bodrum. Kayseri Sivas il sınırı. Milas Yatağan Karayolu, Müştak Bey mevki. Kadim dostum Kahraman Karadeniz. Hatipderesi Küme Evleri, Bencik Mahallesi Yatağan. Mumcular Baraj Yolu, Bodrum. Yatağan Milas Karayolu, Tozlu Kahve mevki. Yeni Cami, Eminönü İstanbul. Bencik Mahallesi, Yatağan. Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi Menteşe. Sonbahar. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve mevki. Çorlu ve Bodrum'da yeni araç teslimat anıları. Bencik Mahallesi, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Elanur. Bozüyük Mahallesi, Yatağan. Gökçebelen Mezarlığı, Bencik Mahallesi Yatağan. Tozlu Kahve, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Atacan. Gül Sokak, Bencik Mahallesi Yatağan. Aynı elbiseyi hem kızım Meltem hem de torunum Melis giydi. Ovacık Devlet Hastanesi Tunceli.
Beypınarı, Korucuk Mahallesi Milas. Bencik Mahallesi Yatağan. Kirazlı Bahçe Dinlenme Tesisleri, Sultandağı Afyonkarahisar. Akarca Mevki, Bahçeyakası Mahallesi, Bodrum. Gül Sokak, Bencik Mahallesi Yatağan. Gazi Köşkü, Diyarbakır. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve Mevki. Bencik Mahallesi Yatağan. Akçapınar Tostçusu, Kula. Dinar, Su Çıkan Park Tesisleri, Afyonkarahisar. Bencik Mahallesi Yatağan. Milas Yatağan Karayolu, Müştak Bey Mevki. Bencik, Yatağan, Milas Yol Kavşağı, Tozlu Kahve. Karacabel Tüneli, Milas. Bencik Mahallesi Yatağan. Kütahya. Atatürk Heykeli, Bencik Mahallesi Yatağan. Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi, Menteşe. Lüleburgaz, Kırklareli. Boğa Yokuşu, Milas. Suzan Teyzem ve ben, Bencik Mahallesi Yatağan. Hayat Arkadaşım.
Videoyu buraya kadar keyifle izlediğinizi umuyorum. Eğer aşağıya bir beğeni bırakır ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız, beni ücretsiz olarak en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. Diğer videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız dileğiyle. Yaşamın keyfini çıkarın.